Sayfalarda Kaybolmak kanalıma hoş geldiniz. Bilinçaltının gücüyle zengin ol 19. bölümde devam ediyoruz. Kozmik etki ve tepki yasası. Bir eczacı bana şu itirafta bulundu. Mahvoldum. Bu durumdan nasıl kurtulabilirim? Hırsızlar dükkanımdan binlerce dolarlık malımı ve paramı çaldılar. Ve sigortam bu kaybın sadece bir kısmını karşılıyor. Borsada ufak bir servet kaybettim. Bununla ilgili yapıcı şeyler düşünmemi nasıl bekleyebilirsiniz? Bir kere herhangi bir konuda ne düşüneceğinize siz karar verebilirsiniz dedim. Kaybettiğiniz şeyin onun hakkında düşünmeye karar verme şeklinizle hiçbir ilgisi yok. Mesele hayatın size ne yaptığı değil, buna nasıl tepki verdiğiniz. Eczacıya ne hırsızların ne de borsanın geceleriyle gündüzlerini, uykularını, güneşi, ayı ya da yıldızları elinden alma gücü olmadığını söyledim. Ayrıca zihinsel ve manevi anlamda zenginsiniz dedim. Sevgi dolu, iyi yürekli ve anlayışlı bir karınız var ve üniversiteye giden iki muhteşem oğlunuz var. Kimse eczacılık ve kimya bilgilerinizi ya da işinizle ilgili uzmanlığınızı ve bilgeliğinizi elinizden alamaz ki. Bunlar zihnin zenginlikleridir. Hırsızlar bilinçaltı zihninizin yasası ile ilgili bilgilerinizi ya da içinizdeki sonsuz ruhu çalmadılar. Olumsuzluklara odaklanmanız saçma. İyiliğin güzelliğini hatırlayın. Şu anda içinizdeki ilahi armağanı canlandırmanız ve ışığa doğru ilerlemeniz gerekiyor. Size hayatın tüm zenginliklerini sunacak olan ilahi varlık ve güçle bir olun. Şu anda zihninizin aracılığından başka bir şey kazanamayacağınızı ya da kaybedemeyeceğinizi biliyorsunuz. Dolayısıyla bir şey kaybetmediğinizi itiraf etmeyeceksiniz. Ama zihinsel ve duygusal olarak 70 bin dolar kaybettiğinizi ifade edeceksiniz. Bilinçaltınız zihinsel olarak iddia ettiğiniz ve gerçek olduğunu hissettiğiniz her şeye saygı duyar, onaylar ve sizin için gerçekleştirir. Kozmik ve evrensel olan etki ve tepki yasası budur. Açıklamalarımı dinledikten sonra şu olumlamayı yapmaya başladı. Sürekli olumsuz düşüncelerime karşı tetikteyim ve ne zaman aklıma gelse onu zihnimden atıyorum. Sonsuz güç ve varlığın her zaman iyiliğe hizmet ettiğine inanıyorum. Yaşayan ruhun iyiliğine ve rehberliğine inanıyorum. Zihnimi ve kalbimi yaşayan ruhun akışına açıyorum ve her daim artan bir güç, bilgelik ve anlayış duygusu hissediyorum. Zihinsel ve duygusal olarak 70 bin dolarla özdeşleşmiş durumdayım ve kaybı kabul etmediğim takdirde hiçbir şey kaybetmeyeceğimi biliyorum. Bunu kesinlikle ve kesinlikle kabul etmeyi reddediyorum.
Bilinçaltımın nasıl işlediğini biliyorum. Oraya aktardığım her şeyi büyütüyor. Dolayısıyla para zahmetsizce, kesilmeden bana geri geliyor. Artık hayatın iniş çıkışlarını yaşamayacağımı, dinamik, yaratıcı, dengeli ve amacı olan bir hayat süreceğimi biliyorum. Olumlamaların en yüce noktadan ilahi gerçekleri düşünmek anlamına geldiğini biliyorum. Sürekli olarak aklımdan geçen düşünce ve fikirlerin zihnimde baskın hale geldiğini ve tüm deneyimlerimi yönlendirdiğini, yönettiğini ve kontrol ettiğini biliyorum. Ailem, dükkanım ve tüm yatırımlarımın ilahi varlığın gücü tarafından korunduğunu ve yüce olanın beni zırhıyla sarıp sarmalayarak kuşattığını biliyorum. Çok güzel bir hayata sahibim. Sonsuza dek dikkatli olmanın, huzurun, uyumun, başarının ve bolluğun bedeli olduğunu biliyorum. Gözlerimi her şeyi gücü yetenden ayırmadığım sürece hiçbir kötülük yolumu kapatmaz. Eczacı bu ebedi gerçekleri tekrarlamayı ve olumlama yapmayı alışkanlık haline getirdi. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra bankacısı onu aradı ve sevinçle borsadaki ani bir yükseliş sayesinde tüm kaybını telafi ettiğini söyledi. Dahası 10 sene önce aldığı bir arazi için çok güzel bir teklif aldı. Bu araziyi 5.000 dolara satın almıştı ama bu teklifle 60.000 dolara sattı. Zihninin muhteşem işleyişini keşfetti ve artık hayatın iniş çıkışlarından etkilenmek zorunda olmadığını biliyor. Kitlesel zihnin üstesinden gelin. Kitlesel zihin bu dünyadaki milyarlarca insanda etkili olan zihin anlamına gelir. Bütün düşünceler tek bir evrensel zihne akar ki bu evrensel zihne kazanan imgeleri, hisleri, inançları, batıl inançları ve çirkin ve olumsuz düşünceleri tahmin etmek için çok büyük bir hayal gücü gerekmiyor. Ayrıca dünyadaki milyonlarca insanın kitlesel zihne sevgi, inanç, güven, neşe, iyi niyet ve başarı düşüncelerinin yanı sıra sorunlara karşılık zafer, başarı ve galibiyet duygusu ve herkes için huzur ve iyi niyet yaydığı da doğru. Ancak bunlar hala çok azınlıkta ve kitlesel zihnin baskın özelliği olumsuzluktur. Kitlesel zihin kazalara, hastalıklara, talihsizliklere, savaşlara, suçlara, felaketlere ve her türlü korkunç yıkıma inanır. Kitlesel zihin korku doludur ve korkunun çocukları nefret, kötü niyet, küskünlük, düşmanlık, öfke ve acı çekmektir. Dolayısıyla bir insanın zihnin gücünden bilimsel olarak yararlanmayı ve koruma zırhını muhafaza etmeyi öğreninceye kadar her türlü sınava ve sıkıntıya maruz kalacağını anlaması çok kolaydır. Hepimiz kitlesel zihnin etkisine, olumsuzluk büyüsüne, propagandanın etkisiyle gücüne ve başkalarının fikirlerine maruz kalırız.
Bilinçli olarak düşünmeyi reddettiğimiz sürece talih ve talihsizlik, acı çekmek ve iyi olmak, zenginlik ve yoksulluk arasında ciddi dalgalanmalar yaşarız. Kendimiz adına ebedi ilkeler ve gerçekler noktasından düşünmeyi reddedersek tek bir kitle olarak kalırız ve kaçınılmaz bir şekilde hayatın aşırı uçlarını deneyimleriz. Yapıcı düşünme ve imgeleme aracılığıyla zihninizin tam kontrolünü ele geçirirsiniz. Sürekli olarak hepimizin zihnine saldıran kitlesel zihnin olumsuz telkinlerini etkisiz hale getirirsiniz. Uyum, sağlık, zenginlik, huzur, neşe, bütünlük ve kusursuzluk ilkeleriyle özdeşleşerek kitlesel zihnin olumsuzluklarını aşabilirsiniz. Bunu bir alışkanlık haline getirerek ve çekim yasasıyla hayatınıza ilahi nitelikleri ve özellikleri çeker, bunları deneyimlersiniz. Aşağıda kitlesel zihni aşmanıza ve kitlelerin yanlış inançlarına ve korkularına karşı bağışıklık oluşturmanıza yardımcı olacak kusursuz bir olumlama bulacaksınız. İlahi varlık uyum, sağlık, zenginlik, huzur, neşe, bütünlük, güzellik ve kusursuzluk olarak içimden akıyor. Yaşayan ruh benim aracılığımla düşünüyor, konuşuyor ve hareket ediyor. İlahi rehberlik bana her açıdan yol gösteriyor. İlahi doğru eylem beni yönlendiriyor. İlahi yasa ve düzen bütün hayatımı yönetiyor. Her zaman ilahi sonsuz sevginin kutsal çemberi tarafından çevreleniyorum ve şifa veren ışık beni çevreliyor ve sarıyor. Ne zaman düşüncelerim korku, şüphe ya da endişeyle dağılsa bunun içimdeki kitlesel zihin olduğunu biliyorum. Hemen cesaretle şu olumlamayı yapıyorum. Düşüncelerim ilahi düşüncelerdir ve ilahi güç benim iyi düşüncelerimle birliktedir. Yukarıdaki olumlamayla özdeşleştiğinizde ve bunu tekrarlamaya devam ettiğinizde hayattaki uyumsuzlukları, karmaşayı, aşırı uçları ve trajedileri aşarsınız. Artık iniş çıkışlar deneyimlemez, yaratıcılık ve karlı fırsatlarla dolu yapıcı, canlı ve aktif bir hayat sürersiniz. Birkaç ay önce Kuzey Carolina'da bir kadından bir mektup aldım. Mektubunda dünyanın çöküşe geçtiğini, ahlaksızlaştığını, her yerde yozlaşmanın hakim olduğunu ve gençlerin şiddet dolu eylemlerinin, işledikleri suçların ve yaşanan skandalların günün haberlerini oluşturduğunu söylüyordu. Her an bir atom bombasıyla yok olabiliriz. Tüm bu yozlaşmanın, pornografinin ve kendimize içinde bulduğumuz günah pisliğinin ortasında nasıl yaratıcıya dönebiliriz?
Dediklerinin doğru olduğunu ama kendimizi kitlelerden ayırmamız gerektiğini söyledim. Dünyadaki olumsuzlukları aşma becerisine ve kapasitesine sahip olması ve olduğu noktada dolu dolu ve mutlu bir hayat yaşayabilmesi gerektiğini anlattım. Yapması gereken tek şeyin etrafına bakıp mutlu, canlı, neşeli ve özgür olan, yapıcı hayatlar yaşayan ve sayısız şekilde insanlığa katkıda bulunan binlerce kişinin olduğunu görmek olduğunu söyledim. Cinsel tabularıyla ve kısıtlamalarıyla Victoria döneminin aşırılıklarına şahit olduk ve bu baskılar insanların günümüzde dünyanın çeşitli yerlerinde hüküm süren ahlaksızlık ve müstehcenlik gibi aşırı uçlara yönelmesine neden oldu. Kadim bilgi şöyle der: her şeyin kökeninde sonsuz bir değişim vardır. İçinizde tutunacağınız bir çıpa bulmanız ve ilahi bir değişiklik yapmanız gerekir. İçinizdeki ilahi güce dönün ve her açıdan size yol göstermesine, yönlendirmesine ve sizi yönetmesine izin verin. İlahi bilgeliği bilinçli zihninizde onun zekanızı kutsadığını, ayaklarınız için bir kandil ve yolunuza bir ışık olduğunu kabul ederek yüceltebilirsiniz. Mutsuz olan kadına verdiğim olumlama şöyleydi. Dünyayı değiştiremeyeceğimin farkındayım ama kendimi değiştirebileceğimi biliyorum. Dünya bir bireyler topluluğudur ve kitlesel zihnin, propagandanın ve beş duyu dünyasının yönettiği insanların ruhlarını iyileştiren, kutsayan, ilham veren, yücelten ve onurlandıran ilahi fikirler ile kendi davranışlarını kontrol etmeyi öğreninceye kadar hayattaki trajedilere, üzüntülere, kazalara, hastalıklara ve başarısızlıklara maruz kaldığını biliyorum. Kitlelerin yanlışlarla, hatalı inançlarla ve her türlü olumsuzlukla dolu olan kitlesel zihnin etkisi altında olduğunu anlıyorum. Şu andan itibaren artık şartlarla ya da durumlarla mücadele etmiyorum ve huzur bozucu, yüksek seviyede yaşanan ahlaksızlık ve yozlaşma ile ilgili haberlere isyan etmeyi bırakıyorum. Kongre üyelerine, senatörlere, film yapıcılarına ve gazetelere yapıcı mektuplar yazıyorum ve dünyanın her yerindeki insanların doğru eylemlerde bulunması, güzelliğe, uyuma ve huzura kavuşması için dua ediyorum. Sonsuz olanla uyum içindeyim ve ilahi yasa ve düzen hayatımı yönetiyor. İlahi bir rehberlik ve ilham alıyorum. İlahi sevgi ruhumu dolduruyor ve ışık, sevgi, gerçeklik ve güzellik dalgası bütün insanları yükselten devasa bir manevi titreşim dalgası olarak bizlere yol gösteriyor. Bu genç kadın geçenlerde aradı ve şöyle dedi. Mektubunuz hayatımda okuduğum en aydınlatıcı şeydi. Mutluluktan ayaklarım yerden kesildi. Artık değişimin benimle ve düşüncelerimle başlaması gerektiğini biliyorum.
Sonsuz olanla uyumlandığımdan dünyadaki tüm erkeklerle kadınların kalbindeki ilahi taraflarla uyumlanıyorum. Bölümün önemli noktaları. Arabanızı doğru yönde sürdüğünüz gibi düşüncelerinizi, imgeleri, duyguları ve hayata verdiğiniz tepkileri yönlendirin. Hayatınızdaki isteklere, hedeflere ve amaçlara dikkatinizi verebilmek için düşüncelerinizi düzenleyin. Kaderinizi belirleyen düşüncelerinizi sadece siz kontrol edebilirsiniz. Olumlamalarınızı tekrar ederken ağzınızdan çıkan sözcüklere sevgi, beklenti, şükran ve diğer olumlu duyguları katın. Düşüncelerinizin ve duygularınızın kontrolünü elinize alana kadar talih ve talihsizlik arasında gidip gelir, kitlesel zihnin olumsuz düşüncelerine maruz kalırsınız. Birçok kişi dünyanın dört bir yanına seyahat eder ama kendi içinde hiçbir yere gitmez. Zihinsel ve manevi anlamda kendi içinize seyahat ederseniz, kendi derinliklerinizde cennetin zenginliğini keşfedersiniz. Hayatta yaptığınız ve deneyimlediğiniz her şey bilinçli ve bilinçaltı düşüncelerinizin bir ürünüdür. İyi düşünün, iyi olsun. Herhangi bir konuda dilediğinizi düşünmeye karar verebilirsiniz. Kaybettiğiniz ya da çektiğiniz acının bu konuda ne düşünmeye karar verdiğinizle hiçbir ilgisi yoktur. Kaybınızı zihninizde kabul etmediğiniz sürece hiçbir şeyi kaybedemezsiniz. Kitlesel zihin olumsuz düşünceler ve duygularla yönetilir. Milyarlarca insanın korkularıyla, şüpheleriyle, batıl inançlarıyla, nefretiyle, kıskançlığıyla, açgözlülüğüyle ve şehvetiyle doludur. Zihninizde ruhunuzu iyileştiren, kutsayan, ilham veren, yücelten ve onurlandıran fikirlerle kitlesel zihnin olumsuzluklarını aşabilirsiniz. Sonsuzlukla uyumlanır, ebedi zekanın hayatınıza hakim olduğunu, kontrol ettiğini ve yönlendirdiğini hisseder ve bilirseniz, kaderin şiddetli iniş çıkışlarından kurtulur, dengeli ve yaratıcı bir hayat yaşarsınız. Kitlesel zihnin tüm köleliğiyle esaretinden içinizdeki ilahi varlığı yücelterek, ilahi sevginin ruhunuzu doldurduğunu ve ilahi bilgeliğin zekanızı kutsadığını bilerek kurtulursunuz.